Evet güzel insanlar, acaba bu kırmızılık nedir diye merak ediyorsunuz. Ee, parmaklarım telefonun kamerasında. Şimdi birazdan ellerimi kameradan çektiğimde ne göreceksiniz? Dünyanın en güzel e, manzarasını diyelim kıymetli kardeşlerim. Hemen ellerimi çekiyorum, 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 çekiyorum ve Kabe karşımıza çıkıyor. Evet, Rabbim bu görüntüleri izleyen bütün kardeşlerimizin gönlünden geçen ne kadar hayırlı muratları varsa kabul eylesin. Rabbim tez zamanda sizlere de buraya gelip tavaf etmeyi, dua etmeyi nasip eylesin. Benim şu sıkıntım vardı, keşke ben de dua isteseydim diye düşünen bütün kardeşlerimizin Rabbim gönlünden geçen hayırlı muratlarını kabul eylesin. Rabbimizin beytinden dua ile kıymetli kardeşlerim.